Önce izin, sonra yasak. Konu bir miting. DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen bizlerle birlikte konuşmaya başlayalım. Neler olup bittiğini konuşacağız. Sayın Ekmen merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Can Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Neler yaşandı? Önce uygun, sonra değildir denilerek bir miting mi engelleniyor?
Yani siz konuyu güzel özetlediniz. Aslında biz e, demokrasi meydanını da talep etmemiş idik. Biz daha önce Gaziler Caddesi, Balıkpınar, İstasyon Meydanı gibi bizim için daha uygun olacağını düşündüğümüz üç meydandan birinin tahsisini rica ettik. Ancak valilik bu üç meydanı veremeyiz. Eğer demokrasi meydanı için talepte bulunursanız burayı onaylayabiliriz dedi. Biz de sonuçta hani e, idareyle gerilim yaşamamak adına talebimizi demokrasi meydanı olarak ilettik. yirmi dokuz Nisan günü ekranda görüldüğü şekilde bir uygunluk bildirimi tarafımıza yapıldı. Biz de uygunluk bildiriminin ekran fotoğrafını aldık ve aynı gün e, komite için başvuruda bulunduk.
Hı hı.
Ancak bayramın birinci günü saat dokuz otuzda Gaziantep'lere ilettiğimiz bayramlaşma mesajıyla birlikte demokrasi meydanını e, mitingimize bekliyoruz diye duyuru da yapınca tam otuz dakika sonra valilik özel kalem arkadaşlarımızı arıyor. Kusura bakmayın, daha önce onay verdik doğru ama burası uygun değil, bu onayı e, iptal etmek zorundayız. Ya biz zaten istediğimiz alan burası değil, sizin yönlendirmenizle verdik. Bu, burada e, niçin iptal ediyorsunuz dediğimizde makul bir izahat getirilmiyor.
Hı hı.
Ancak bayram mesaisi bittiğinde bayramı takip eden ilk iş günü esas vahim durum ortaya çıkıyor. O da şudur. Önceki verilen karar iptal edilmiyor Can Bey. Burası çok önemli. İptal edilse bunu da tabii ki eleştireceğiz. Ancak aynı evrak üzerinde tahrifat yapılarak hiç izin verilmemiş gibi bir tablo ortaya konuluyor. Ve aynı gün
Ba- baştan uygun değilmiş, yazılmış gibi davranılıyor diyorsunuz.
tabii tabii uygun virgül değil. O orada ekrana e, düşürdünüz. Tekrar gösterirseniz izleyicilerimiz de bunu
Tabii getirecekler şimdi. Hı hı.
sonradan tahrifat yapılıyor. Ancak bu tahrifat öyle bir baskı altında, öyle bir aceleyle yapılıyor ki aynı gün bakın beş Mayıs günü o evrağımızı da yayınladık.
Hı hı.
Tertip komitemizin onayı veriliyor. Neresi için? Demokrasi Meydanı için. Tutanakta deniliyor ki yirmi bir Mayıs Şehit Kamil Demokrasi Meydanı için aşağıdaki tertip komitesinin şu görevlerle görevlendirilmesi uygundur deniyor. E hani iptal etmiştiniz? Demek ki Vali Bey'e öyle bir baskı geliyor. Vali Bey bunu iptal edince yazı işleri, hukuk birimi, emniyet vesaire orada bir hat kopuyor. Bizim itiraz ettiğimiz konu bu. Daha sonra tekrar gidiyoruz. Geri dönüm, dönüş olmadığını anlayınca ya diyoruz ki bizim derdimiz üzüm yemek, Gaziantep'te bir miting yapmak. Lütfen şu üç meydandan birini bize tahsis edin. Biz de bu olay hiç olmamış gibi kabul edelim. Ama hayır, öyle büyük bir baskı var ki sadece bu üç meydan değil. Bugüne kadar Gaziantep'te miting yapılmış meydanlardan hiçbiri bize verilmiyor.
İlk defa bir siyasi parti için böyle bir meydanda siyasi bir miting için tahsisat yapılıyor. Bakın meydanı nasıl tarif ediyoruz. Gaziantep'lerin bildiği bir yer değil. üç kilometre, dört kilometre şehir meydanına uzak. Oraya insanlar yürüyerek önünden geçmiyor. Aracına binip özel gelecek.
Hı hı.
Tarifi şöyle: Kale altı, on dört şehit anıtı parkı, arkası, tur otobüsleri park alanı. Yani arkadaşlarımız animasyon hazırlıyorlar tarif etmek için. Acaba Gaziantep'lere konum atabilir miyiz diye teknik imkanlara bakıyorlar. Duyurularda bir el haritası hazırlıyorlar. Bu kadar e, garip bir alan. Şu anda bu alanda mitingimizi yapacağız. Her şeye rağmen, bütün engellemelere rağmen yapacağız. Bu konuda vatandaşlarımız müsterih olsun. Bu tip engellemeleri birçok siyasi parti yaşadı. Bugün de bizim sıramız geldi. Biz yaşıyoruz. Bunu önemsemiyoruz. Zaten daha önce Şanlıurfa'da başvuruda bulunduk. Orada da şehirden beş kilometre uzak statta yer verildiği için programımızı Gaziantep'e kaydırdık. Burada da bu sorunla karşılaştık. Öyle anlaşılıyor ki Big Brother <laughs> bizi izliyor ve bürokrasi üzerinde gerekli müdahaleleri yapıyor.
Sayın Ekmen, e, tam teşekkür ediyorum ama geçmiş olsun diyorum. E, Deva Partisi'nin mitingi ve üzerinde tahrif e, vurgusu çok önemli. Sonradan değiştirilen bir karar değil diyor Sayın Ekmen. Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için. Sıcak gelişmeye dair birinci ağızdan dinledik. Buyurun, son bir cümle alayım.
Biz Cumhurbaşkanlığı sisteminin birçok arızasını günüm hayatımızın her alanda her gün yaşıyoruz. Bu da o örneklerden bir örnek oldu. Umut ediyorum ki bu seçimde Türkiye hak ettiği güçlendirilmiş parlamenter demokratik bir sisteme dönüşü döner ve valiler partili bir cumhurbaşkanının emri emir eri değil, devletin ve milletin emrinde hukukun gereğini yapan görevlilere dönüşürler.
Sayın Ekmen, çok teşekkürler bir kez daha vakit ayırdığınız için. DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Halk T V Haber Masası'nda.